Merhabalar, Yeşeren Bilim Akademi programımıza hepiniz hoş geldiniz. Ben uzman psikolog Emre Turan. Bugünkü konuğumuz doçent doktor Ayşe Kutlu, çocuk ergen psikiyatristi. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Sizleri burada görmek çok güzel.
Teşekkür ederim nazik davetiniz için.
Sağ olun, teşekkür ederim. Şimdiden güzel enerjiniz buraya yansıdı. Sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben doçent doktor Ayşe Kutlu. Ege Üniversitesi Çocuk Ergen Ruh Sağlığı ve Hastalıkları Anabilim Dalı'ndan ihtisasımı aldıktan sonra 20 yılı aşkın zaman Behçet Uz Çocuk Hastanesi'nde çalıştım. Doçentliğimi oradan aldım. Şimdi yaklaşık 3-5 aydır kendi kliniğimde, İzmir'de, muayenehanemde ve İstanbul'da Esenyurt Üniversitesi Psikoloji Anabilim Dalı'nda öğretim üyesi olarak çalışıyorum.
Ne kadar güzel. Bilgilerinizi daha yeni öğrencilerle paylaşmanız da çok güzel. Aynı zamanda sizlere ulaşabilmeleri de gerçekten çok değerli. Bugün sizlerle biz dikkat eksikliği ve hiperaktiviteyi konuşacağız. Öncelikle dikkat nedir, dikkat eksikliği nedir? Bu konu hakkında bizlere biraz bilgi verebilir misiniz?
Önce dikkatin tanımını yapmak lazım. Dikkat sadece ailelerin şu anda ders çalışırken dersin başına oturmak olarak algıladıkları şey değil. Dikkat şu anda olmak da dikkat. Dikkat bir şeye başlamak için motivasyonumuzun olması da dikkat. Dikkat aynı zamanda bir şeyi sürdürebilmek, bir göreve başladığımız zaman, sorumluluk ve görev alanlarımızda bir etkinliğe başladığımız zaman onu başlatabilmek, onu bilinçli olarak sürdürebilmek, dıştan gelen çelinebilir ses, başka uyaranlardan kendimizi izole edebilmek, aynı zamanda bunu gerektiği kadar sürdürebilmek ve bu yaptığınız etkinliği anlayarak yapabilmek. Dikkat eksikliği dediğimiz zaman toplumumuzda sadece ders çalışma sırasında kendini derse verebilme olarak adlandırılıyor. Ama dikkat konusu pek çok zaman bozulabilir. Dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu tanısı yanlış isimlendirilmiş bir tanı. Pek çok problemi bir arada taşıyor. Ama dikkatimiz yorgunken bozulabilir, dikkatimiz mutsuzken bozulabilir.
Evet. Hı hı.
Dikkatimiz bir travma geçirdiğimiz zaman, örneğin bir deprem yaşadık, ondan sonra bozulabilir. Sınav stresinde dikkatimiz bozulabilir.
Hı hı.
Sürekli kafamız bir zihnimizi meşgul eden düşünce, rahatsız edici düşünce olduğu zaman bozulabilir. Dikkatimiz dönem dönem her zaman bozulabilir. Ama önemli olan dikkat eksikliği dediğimiz zaman bunun bir rahatsızlık halinde nörogelişimsel olarak çocukluktan itibaren tüm yaşam boyu süren bir patolojiden bahsediyoruz.
Hı hı.
Bu başka bir şey.
Aslında çok daha ciddi bir durumla karşı karşıyayız ama ebeveynler bunu genellikle eğitim sürecinde çocuğun soruları doğru yanıtlayamaması, doğru yanıtlayamama sebeplerini genellikle dikkat dağınıklığı var olarak adlandırmalarıyla başlıyor anladığım kadarıyla.
Evet.
Peki ebeveynler bunu hocam evde nasıl gözlemleyebilirler çocuklarında bir dikkat eksikliği durumunun olup olmamasıyla alakalı?
Dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu dediğimiz şey pek çok heterojen semptomdan oluşuyor aslında.
Hı hı.
Bunların içinde dikkatle ilgili problemler var. Bunların içinde hareketlilikle ilgili problemler var. Bunların içinde dürtüsellikle ilgili problemler var.
Hı hı.
Aynı zamanda ciddi yürütücü işlev problemleri var.
Hı hı.
Bu ne demek? Organizasyon, zamanlama, kendi önceliklerini belirleme, hangisini önce hangisini sonra yapacağını belirleme, bütün bunlar hareketlerinin kontrolü, bütün bunlar yürütücü işlevler kapsamına giriyor.
Hı hı.
Aslında evde çok küçüklükten itibaren her yaş dönemine göre çocuklarımız 3 yaşındayken 3 yaşındaki arkadaşları, 5 yaşındayken 5 yaşındakiler, 8 yaşındayken 8 yaşındaki gibi her yaş dönemindeki yaşıtlarına göre belirgin düzeyde görev ve sorumluluk alanlarında dikkatini başlatma, sürdürme ve anlayarak yapabilme ve çelinirliklerden kurtarma konusunda güçlük yaşıyorlarsa, çok dağınıklarsa, zamanlarını organize edemiyorlarsa, evde sürekli aileler hadi, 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 hadi diyorsa, öz bakım için bile dişini fırçaladın mı, onu aldın mı, sürekli eşya kaybediyorsa çocuk, aşırı derecede hareketliyse, adeta motor takılmış gibi duvara tırmanıyor gibiyse, yaşla birlikte hareket azalabilir, sırasını bekleyemiyorsa, sürekli araya giriyorsa, bunun gibi pek çok bulgu yaşla birlikte değişen şekilde olabilir.
Hı hı. Hı hı. Sürekli park sensörü gibi aile. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Önemli olan şu, ailelerimiz en çok şunu söyler, ama istediği zaman odaklanıyor, ama televizyona çok güzel odaklanıyor, ama bilgisayara çok güzel odaklanıyor.
Hı hı. Evet. Evet. Oyun oynarken. Evet.
Evet, bunlar zevk alanları çünkü. Dikkat eksikliği zevk alanları da değil, görev ve sorumluluk alanlarında olur. Çünkü dikkat eksikliği olan kişilerin beynin ön bölgesinde bir işlev sorunu vardır. O işlevde hep hazı arar. Hemen şimdi haz arayışı vardır. O yüzden ekranlar sürekli beynimizde o hazı ödüllendirecek frekansta uyaranlar verirler. Ama önemli olan bilinçli bir şekilde şimdi ödevimi yapmalıyım deyip oturabilmek.
Kısmında başlıyor.
Ben şimdi geldim, dinlendim, ödevimi yapayım, sonra da şunu dinleneyim, bunu yapayım gibi zaman organizasyonunu yapabilmek. Ya da aileler der ki, ya biz dedik ki işte şunu alacağım sana, bak şu sınavdan bunu alırsan bunu alacağım. Ama yaptı hocam.
Evet, dışsal motivasyon belli bir zamana kadar götürebilir ama içsel motivasyon olmadığı zaman o biter.
Evet.
Dikkat eksikliği bir istikrarsızlık sorunudur. Yani bugün yapabildiğini yarın yapamaz. Zoru yapar, kolayı yapamaz. Ve sebat, evet, sebat sorunudur.
Farklılıklar olabiliyor yani.
Ve her çocukta bir adeta 12 burç gibi aynı şekilde görülmez. Her bulgu, her kişide farklı oranda, farklı şekilde, farklı düzeyde bulunabilir. O yüzden görev ve sorumluluk alanlarında yaşıtlarına göre belirgin ve süregen şekilde zorluklar yaşıyorlarsa o zaman dikkat etmeleri gerekiyor.
Aileler. Peki ne zaman aileler bir uzman desteği almalılar? Çünkü hocam biliyorsunuz bu konularda toplumumuzda çok büyük ön yargılar var. Çocuklar ilaç kullanmasın veya çocuklar işte bu anlamda destek almasın, çocuktur yapar gibi şeyler çok fazla ve ne yazık ki biliyorsunuz ki ileriki yaşamlarında çok büyük problemlere sebep oluyor çocukların. Ne zaman bir uzman desteği almalı aileler?
Önce şunu vurgulamam gerekiyor. Çok teşekkür ederim. Önemli bir noktaya parmak bastım. O da şu. Nöro gelişimsel bir sorun. Yani yapısal olarak bu sorun bizde var ve yaşam boyu sürebilir. Uzunlamasına çalışmalarda şöyle bir şey bulunmuş. 3'te biri yaklaşık remisyona giriyor. Yani azalıyor bulguları yaşamda, ilerleyen yaşlarda.
Hı hı. Kontrol edebiliyorlar sanırım bir kısmını hayatıyla.
Evet, baş edebiliyorlar. Bunda zeka çok önemli.
Evet, baş edebiliyorlar.
Uzun vadede prognoz dediğimiz gidişatı öngören en önemli şeylerden biri zeka, ailelerin tutumu ve verilen eğitim zemini çok önemli.
Hı hı.
Kurumsal ortam çok önemli. Ama zaman içerisinde %30'u da aynı çocukluktaki gibi dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğunun bedellerini ömür boyu ödeyerek gidiyorlar ve yıllar içinde eğitim kazanımları hep azalarak gidiyor. En önemlisi okulu bırakma ve üçte biri de ciddi sorunlarla gidiyor. Bunlar maddeye bağımlı olma, içsel huzursuzluk haline dönüşen hareketliliği ileriki yaşlarda rahatlatmak için alkol arayışı, madde arayışı, erken yaşta cinsel girişimler, riskli davranışlar, kaza yapma, ehliyetsiz araç kullanma, okul bırakma gibi çok ciddi bedeller oluyor.
Hı hı. Depresyon.
Bu yüzden evet, tedavisi kolay ama tedavi edilmezse bedeli büyük bir rahatsızlık. Bu nedenle mutlaka çocukları kapasitesine göre, her aile çocuğunun kapasitesini bilir. Kapasitesine göre bekleneni karşılayamıyorsa, sürekli bir akademik anlamda düşüş gösteriyorsa, mutsuz oluyorsa, sürekli kendini negatif olarak teyit edip ya ben yapamıyorum deyip geri çekiliyorsa, bazen davranışsal sorunlar görüyorsak, bu da dikkat eksikliğinin daha ilerleyen, üzerine binmiş haldeki sorunlar olabilir.
Bu tür sorunlarda görev ve sorumluluk alanlarında sürekli çatıştığımızı, sürekli onları zorladığımızı, aslında yaptıklarını isteyerek yapmadıklarını fark ediyorsak, ya bu çocuk tembel, bu çocuk yaramaz, bu çocuk haylaz demeden mutlaka bir uzmana danışmakta fayda var.
Çok çok teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim.
Öncelikle bu değerli bilgileri bizimle paylaştığınız için. Gerçekten toplumumuzda çok önemli bir nokta ve artarak devam ediyor çocuklarda odaklanma ve dikkat problemleri. Sanki geçmişte yok muydu? Vardı. Ama ben şöyle şeyler duymuştum. Tabii ki dikkat hiperaktivitesi olan geçmişte çocuklar vardı. Ne yapıyorlardı? Köy kahvesine veriyorlardı. Daha hızlı, hadi bakalım işte sen çok hareketlisin ve çocukta yetersizlik, değersizlik duyguları oluşmuyordu. Ama sonrasında günümüz toplumunda ise çocuklar bir yere, bir sınıfa kanalize oldukları için orada onların farklılıklarıyla baş etmek birazcık daha güçleşmeye başlıyor gerçekten. O yüzden ailelere dediğiniz gibi çok büyük bir önem arz edilmiş oluyor. Ben çok teşekkür ederim değerli paylaşımlarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki Yeşeren Bilim Akademi programımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Yeşeren Okullarında kalın.